Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gizli bir şey göstereceğim. Üçüncü karakterle dördüncü karakter nasıl göründü onu göstereceğim. Şimdi hileniz varsa no clip açın. Önce üçüncü karakteri göstereceğim. Tabi alınmıyor. Bakın üçüncü karakter burada. Arkasında para ve roketler var. Bu bir kod ben yaptım, işe yaramıyordu. Burada da para var ama almayacağım. Benim param çok. Şimdi buraya gelin. Buraya gelin. Hileniz yoksa tekrar söyleyeyim. Hileniz yoksa buraya arabaya gelebilirsiniz. Şimdi polis istasyonuna girin. Tamam mı? Girin buraya. Bakın. Bunun levyesi vardı. Oyun bug'a mı girdi acaba? Oyunu bug'a soktum herhalde. Bu levyesiyle şeyi vardı. Bıçağı ben anlamadım. Şurada bir şey var. Göstereceğim orayı. Oraya göstereceğim. Ben anlamadım orayı. Bura değil. Bura değil. Bura değil. Şimdi bu yolda karşıya geçin.
Biraz daha arttıracağım ben şeyi. Tamam, böyle kalsın. Şimdi buraya gelin. Ama şöyle gelin. Böyle gelin. Sonra bakın şuraya gidin. Şimdi ben buraya anlamadım. Üçüncü karakter alıp bu görev mi olacak yoksa dördüncü karakterden mi olacak? Alın para.
Grow up.
Git. Tamam. Bir şey yapmıyor aslında. Ya git. Al abicim para. Para para. Para. Al abicim para.
No.
Niye kaçıyor anlamadım. Aa, normal yürüyor. Ya nasıl yürüyor? Şimdi şuradan bakın. Bunu size göstermem lazım. Bakın. Burada bunu koda geçirin. Kids X'e tıklayın. Burada bu yazıları yapın. Ama bakın polisler geliyor. Polisler geliyor. Bakın. Polisler geliyor. Yani böyle eğer üçüncü karakter ya da dördüncü karakter gelirse bunları alabilirsiniz. Ben kaçtım.